Remzi, işte güzel bir restorana geldik Remzi.
Efendim.
Çocuklar beğendiniz mi burayı? Canan beğendin mi?
Evet Necati abi, çok beğendim. İyi ki buraya gelmişiz.
Ben de çok beğendim Necati abi. Teşekkürler. Hadi baba, garsonu çağır da siparişlerimizi verelim.
Tamam. Garson.
Efendim?
Biz bir şey istiyoruz.
Ne isterdiniz acaba? Restoranımızda her şey var.
Her şeyde.
Evet, her şey.
O zaman siz sırayla sorun. Önce Canan sipariş versin.
Tamam Canan Hanım, ne istersiniz? Ben bir tane mısır istiyorum. Hemen yazıyorum. Peki yanında ne içersiniz? Ben yanında bir de limonata istiyorum. Ama tuzu da unutmayın. Tamam, hemen yazıyorum. Remzi Bey, siz ne isterdiniz acaba?
Ben dürüm ve lahmacun istiyorum.
Tamam, hemen yazıyorum. Yanında ne istersiniz?
Yeşil meyve suyu onu.
Yeşil meyve suyu. Tamam Necati Bey, siz ne istersiniz?
Ben de 5 tane lahmacun, 5 tane dürüm, 5 tane köfte istiyorum. Yanında da 5 tane hamburger istiyorum.
Tamam.
Lahmacunlarım çok güzel olsun ama acı olmasın.
Yanında ne içersiniz?
Vay.
Hemen yazıyorum. Yanında ne içerdiniz?
5 tane ayran, 5 tane soda, 5 tane de su.
Hemen yazıyorum. Şakir Bey, siz ne içerdiniz?
<laughs>
Ne yerdiniz?
Ben de bir hamburger alayım ve yanında bir tane de tatlı istiyorum.
İçecek olarak?
Bir tane ayran.
Tamam, hemen yazayım.
Teşekkürler.
Siparişleriniz geliyor.
Sipariş gelmedi.